Pierre Loti Tepesi İstanbul'un en turistik yerlerinden, hatta simgelerinden biri. Şimdi adının değişmesi için bu yeni bir girişim var. Bu adım AK Parti Milletvekili Vahit Kiler'den geldi. Kiler Tepe'nin asıl isminin İdris-i Bitlisi olduğunu savundu. N T V'den Yağız Şenkal bu ilginç öneriyi hem İstanbullulara hem de Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'a sordu.
İstanbul Eyüp'teki Pierre Loti Tepesi'nin adı değişip İdris-i Bitlisi olur mu? Tartışma yaratan öneri AK Parti Milletvekili Vahit Kiler'den geldi. Kiler Tepe'nin daha önce Yavuz Sultan Selim dönemi devlet adamlarından İdris-i Bitlisi'nin adını taşıdığı görüşünde.
Pierre Loti ile bir derdimiz yok. Bizim asıl bu işe başvurmamızın, gündeme getirmemizin sebebi orada daha öncesinde bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar e, Osmanlı'ya çok büyük hizmetleri olmuş. İdris-i Bitlisi isminin olması.
Kardeşim şimdi herkes kendince bir araştırma yapıp ne kadar ilmidir, ne kadar bilimseldir bilmediğimiz bir şeye şu anda ben cevap veremem ki.
Vahit Kiler isim değişikliği için başvuruda bulunmaya hazırlanıyor.
Osmanlı devlet adamının, büyük müderrisin, eserleri olan büyük müderrisin tekrar isminin o tepeye verilmesiyle ilgili biz talebimizi yapacağız.
O talebin yapılacağı yer İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
İş kalkıp gelip de buraya kadar mı dayandı? Yani onu anlamak mümkün değil. Bakalım yani e, nasıl bir şeydir, nedir, neden olmuştur, orada ne vardır? Bunun detaylı tarihçiler konuşur. Tarihçiler konuştuktan sonra bakılır.
İdris-i Bitlisi'nin mezarı Pierre Loti'nin altında apartmanlar arasında. Adını Türk dostu yazar Pierre Loti'den alan tepe, Haliç'i kuş bakışı gören manzarasıyla turistlerin uğrak yeri.
İdris-i Bitlisi kimdir, e, nedir ya da ne yapmıştır bilmiyorum. Açıkçası tanımıyorum. Ama Pierre Loti'nin kitabını okumuştum.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Pierre Loti olarak kalmasını istiyorum.
Neden?
Neden? Tarihi açısından, görüntüsü açısından yıllardır böyle gelmiş.
Vahit Kiler'in Pierre Loti ismine karşı çıkması AK Partili vekilin İngilizce isimli İstanbul'daki gökdelenini de tartışmalara konu etti. Kiler İngilizce ismi rahat anlaşılsın diye koyduklarını belirtti.